Hadi gidelim anneciğim. Gel bakalım. Gel. Gel. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. BulMy ile canlı yayındayız. Ceyhun merhabalar. Aleykümselam. Gel bakalım. Acele ediyoruz. Miting var bugün, onu dinlemek istiyoruz. Bu sebepten dolayı. Ama dışarıya çıkıyorsun, bir sıcak hava, bir sıcak hava. Felaket derecesi. İnsan çarpılıyor. Gel bakalım anneciğim. Gel bakalım. Evet, sen teksin, dört kişiydi, bir kişiye düştü. E olsun, yavaş yavaş gelen gelir, gelmeyen gelmez. Hiç kimse gelmese de biz yine de gel oğlum. Açıyoruz bu yayını. Yurt dışından izleyenlerimiz var. İlla birilerinin gelmesi de şart değil. Şimdi yemek zamanı aslında.